Hepinize arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar önümüzde böyle bir şey var arkadaşlar. Sayı tablosu var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle sayı sayı tablosu arkadaşlar. Böyle kağıda yapacağız arkadaşlar. Ee, çıkartacağız arkadaşlar. Kağıda çıkartacağız arkadaşlar sayı tablosunu. O zaman başlayalım. Arkadaşlar böyle e, düz olsun diye arkadaşlar böyle Brawl Stars kartlarımız var arkadaşlar, düz olsun diye. E, buradan e, ona kadar yapacağım arkadaşlar. Kalem nerede? Arkadaşlar hemen yapıyorum. Abi biri çizdim arkadaşlar. Bir çizdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki. İki de güzel olacağını düşünüyorum. Ee, bir güzel gitti arkadaşlar. E, iki arkadaşlar. Abi iki kötü oldu ya. Tamam arkadaşlar sorun yok. İki kötü olsun. Öbürkler de var arkadaşlar. Daha daha çok var arkadaşlar. Abi dört de iyi. dört ile arkadaşlar bir iyi. Arkadaşlar ben altıya kadar çizeceğim.
Bu da arkadaşlar beş. Arkadaşlar sadece sekiz tane falan sığır arkadaşlar. altı da oldu abi. Abi tam biliyormuşum. yedi, altı, sekiz tane yetecek arkadaşlar. yedi arkadaşlar, tam sekiz yetti. Arkadaşlar sekizde yaptım. sekiz de güzel oldu herhalde. Ee, iki çirkin oldu arkadaşlar. iki, iki çirkin oldu. Öbürleri arkadaşlar çok güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Her arkadaşlar e, bir efsane. yedi zaten. yedi arkadaşlar, dört de efsane. dört de efsane arkadaşlar. dördü de sevdim. Ama ikiyi arkadaşlar ikiyi düzelteyim mi? Arkadaşlar dur, ikiyi düzelteceğim. Abi şimdi iki çok güzel oldu. Altına çizdim arkadaşlar. Onu sildim. Arkadaşlar bunu e, bilmeyenler var. E, yani sekize kadar saymayanlar var. Küçükler. bir arkadaşlar, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor arkadaşlar. E, siz de öğrenebilirsiniz arkadaşlar bunu. Siz de böyle challenge'lar yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ben böyle challenge'lar yapıyorum arkadaşlar. Şimdi de kartlarımı göstereyim arkadaşlar. Böyle bir e, oyuncumuz var arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar e, yine arkadaşlar yine böyle var. Bir tane arkadaşlar Bully var. Böyle bir şey var. Böyle şey adam var arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar Mortis var. Mortis. Mortis. E, Leon var arkadaşlar. İki tane Leon var. İki tane Leon var. E, Leon efsane olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son olarak ne vardı?
Bir tane de bundan var arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de yoruldum arkadaşlar. Bu video beş bin like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Hoşçakalın. Görüşürüz.